Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde kırtasiye ve öğrenciler adlı tablomuza veriler girmiştik ve bu tabloların bir takım özelliklerine bakmıştık. Bu dersimizde ise filtreleme işlemleri yapacağız tablolarımız üzerinde. Örneğin öğrenciler tablosuna çift tıklayarak açıyoruz ve bizim girdiğimiz veriler geliyor. Burada şu alana bakarsak filtre, seçim ve gelişmiş olmak üzere 3 tane sekme bulunmaktadır. Filtre alanına bakalım. Buradan büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe gibi özellikler bulunmaktadır. Büyükten küçüğe tıkladığımız zaman gördüğümüz gibi bizim girdiğimiz verilerin ID'si en büyük olandan en küçük olana doğru sıralamaktadır. Bu şu gösterdiğim sekmede ise bizim koymuş olduğumuz filtreyi kaldırabiliriz, silebiliriz. Burada başka ne var diye bakalım. Örneğin mesela sadece 3, 4 ve 6. kayıtların gelmesini istiyoruz. Bunlar seçili hale getirdikten sonra tamam butona basıyoruz ve gördüğümüz gibi sadece ID'si 3, 4 ve 6. olan kayıtlar gelmektedir. Tekrar filtreye girerek buradan ID öğesine filtreyi temizle diyerek filtremizi kaldırıyoruz. Bir diğer sekme olan seçimlere bakalım. Seçimlerde ise ID alanı şuna eşit 1 ya da 1'e eşit değil, 1'den küçük veya eşit ya da 1'den büyük veya eşit arasında gibi özellikler bulunmaktadır. Mesela burada şuna eşit sekmesine tıkladığımız zaman gördüğümüz gibi sadece ID'si 1'e eşit olan kayıt gelmektedir. Buradan tekrar filtremizi kaldıralım. Seçim diyelim. Mesela şundan küçük veya eşit filtresine bakalım. Gördüğümüz gibi ID 1'e göre 1 ID'sine baz alarak yaptığımız için birden küçük bir kayıt olmadığı için 1 ve kendisini seçiyor ve dolayısıyla sadece ID'si 1 olan kayıt geliyor. Buradan tekrar filtreyi kaldıralım. Yine şundan büyük veya eşit sekmesine bakalım. Gördüğümüz gibi birden büyük ve eşit sekmesini seçtiğimiz zaman ID'si 1 ve büyük olan kayıtlar geldiği için tüm kayıtlar listelenmektedir. Tekrar filtreden filtreyi kaldırıyoruz. Burada arasında sekmesine bakalım. Güzel filtrelerden, en iyi filtrelemelerden bir tanesi de budur. Mesela en küçük karakter olarak 3 girelim. En büyük olarak 5 girelim. Burada 3 ve 5 dahil olmak üzere 3-5 arasındaki kayıtlar getirilecektir. Tamam butona tıklıyoruz. Ve gördüğümüz gibi ID'si 3, 4 ve 5 olan kayıtlar gelmektedir. Şimdi filtreden tekrar Tüm filtreleri temizle diyoruz. Ve bir diğer sekme olan gelişmiş sekmesine bakıyoruz. Burada form listesi, filtre sıralama uygulama, gelişmiş filtre sıralama gibi 3 tane sekme bulunmaktadır. Form filtresine bakalım. Form filtresinde burada ID alanı istediğimiz veriyi seçebiliriz. Adı alanından, soyad alanından, sınıf ve öğrenci alanlarından istediğimiz veriyi, bilgiyi seçebilme imkanımız vardır. Ve tekrar bakacak olursak mesela filtre sıralama uygulama var ve gelişmiş filtre sıralama var. Gelişmiş filtre sıralama sekmesine bakarsak burada mesela öğrenciler tablosu ile ilgili bir takım filtre uygulamaları gerçekleştirelim. Mesela öğrenciler tablosunu açıyoruz. Buradan öğrenci numarasını seçiyorum. Burada sıralama ölçütü var. Mesela artan azalan şeklinde seçebiliriz. Burayı boş bırakalım. Ve ölçüt olarak öğrenci numarası 1453 olan kayıt olsun. Bu sorgumuzu kaydediyoruz. Buraya isim olarak numara diyelim ve tamama tıklayalım. Şimdi numara yazdığımız sorguyu çift tıklayarak açalım ve gördüğümüz gibi öğrenci numarası sadece 1453 olan kayıt gelmektedir. Tekrar bir ölçüt daha belirleyelim. Mesela bunu değiştirelim. Diyelim ki adı. Adı alanında buraya bakalım. Örneğin Ahmet Ali. Ahmet Ali seçelim. Ve ölçüt olarak onun ismini yazalım buraya. Ve bu sorgumuzu da tekrar kaydedelim. Bu sorgunun adına isim verelim ve tamam butonuna tıklayalım. İsim sorgumuza çift tıkladığımızda gördüğümüz gibi adı alanı sadece Ahmet Ali olan kayıt gelmektedir. Bunun gibi bir takım daha birçok filtreleme işlemleri gerçekleştirebiliriz. Örneğin kırtasiye tablomuzu açalım ve bu tablo üzerinde 1-2 kriter belirleyelim ve filtreleme işlemleri uygulayalım. Gelişmiş sekmesine tıklıyoruz ve gelişmiş filtre sıralamasını seçiyoruz. Yine buradan bir ölçüt belirleyelim. Örneğin miktarı seçelim. Sıralamaya herhangi bir şey yapmayalım. Ölçüt olarak Büyük 3 diyelim. Yani miktarı 3'ten büyük olan verileri getirmesini isteyelim. Bunu sağ tıklayıp kaydet diyoruz. Bunun adına da miktar diyelim ve tamam butonuna tıklayarak kaydediyoruz. Şimdi geliyoruz buradan miktar sorgumuza çift tıklıyoruz ve açıyoruz. Gördüğümüz gibi burada miktarı 3'ten büyük olan veri geldi. Sadece miktar 4 olan veri gelmiş oldu böylece. Gördüğümüz gibi sadece ölçüt olarak 3'ten büyük yazdığımız için ve kırtasiye tablomuzu açıyoruz, bakıyoruz. 3'ten büyük olan veri sadece 4 olduğu için miktar sorgumuza da 4 gelmektedir. Tekrar kapatalım. Bir uygulama daha gerçekleştirelim. Kırtasiye tablosundayken gelişmiş filtre sıralama seçiyoruz. Ve buradan örneğin ürün adını seçelim. Ve ölçüt olarak buraya bakalım. Örneğin çanta. Çantayı seçelim. Ve ölçüt olarak çantanın gelmesini isteyelim. Ne yapıyoruz? Bu sorgumuzu kaydediyoruz buradan. Bunun ismine de çanta diyelim. Ve tamama tıklayarak <clears throat> kaydedelim. Ve burada çanta sorgumuza çift tıklayarak açtığımızda sadece ürün adının çanta olan verinin geldiğini görüyoruz. Bu dersimizde filtreleme işlemleri gördük tablolar arasında ve tablo içinde. Bir sonraki dersimizde tablolar arasında ilişkilendirmeyi göstereceğim.